Evet, Çelik Grup takipçileri. Bugünkü aracımız iki bin on iki model Audi A üç bir dört Turbo F S I. Bu aracımıza Atiker'in D I sistemi montajını yaptık. Jax motor kodlu olduğu için modüllü, e, sistemle beraber ortalama yüzde kırk yakıt tasarrufu sağlıyor. Sistemin yol ayarları ve testleri yapıldı. Sorunsuz bir şekilde ayarlamaları bitti ve montaj da bitti. Şu anda da sizinle bu videoyu paylaşıyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki atiker D I'nin enjektöre montajı yaptık. Manifolda yine en kısa mesafede. Ee, buradaki bazı kablo, e, kalabalıkları var ama bu aracın kendi kablo ve hortumları, onunla alakalı olabilecek en estetik şekildeki montajımız bitmiş oldu ve sorunsuz. Yani yıllarca da Jax ve Jav motorlarda Atiker'de modül kullandığımız için benzin sarfiyatı minimumda, bu sayede de müşteriye en yüksek yakıt tasarrufunu sunmakta. Seçici anahtarını sol tarafta kaput açma butonunun yanına aldık. Bu sayede sadece sürücü görebiliyor. L P G tankı kırk üç litre yüz seksen çapında yine sorunsuz şekilde yapıldı. Tabi biraz yüksek, e, attığı için eski stepnesine göre altını straforla biraz desteklemiş olduk. Müşterimize keyifli sürüşler diliyoruz. Bol tasarruflu günler. Sağlıcakla kalın.